Biliyoruz ki Allah, şekilden, maddeden, suretten münezzehtir. O, bütün kavramsal sınırların ötesinde, varlığa ve yokluğa dair tanımların ötesinde bir hakikattir. Peki, Allah'ın sureti üzere yaratılmak ne demektir? Buradaki suretin, fiziksel bir biçim ya da görüntü olmadığını anlamak gerekir. Çünkü Allah, hiçbir şeye benzemez. İnsanlar gibi bir şekli, boyutu, sınırı yoktur. Burada bahsedilen suret, Cenab-ı Hakk'ın esma-i ilhisiyle meydana getirilmiş olan insano m'ne'dir. Yani, Allah'ın güzel isimlerinin, Esma-ül Hüsna, manaları ile insanın özü şekillenmiştir. Bu, insanın varlığının, ilahi isimlerin tecellisiyle var olduğu anlamına gelir. Adem'in Allah'ın sureti üzere var olması, ilahi isimlerin manlarını ortaya koymakla hilafet görevine seçilmiş olduğunun da işaretidir. Yani, insanın yeryüzündeki en temel varoluş amacı, Allah'ın isimlerinin anlamlarını yaşamak, yaşatmak ve görünür kılmaktır. Bu isimler, Rahman, Rahim, Alim, Hakim, Ad, Vedud gibi evrenin sırlarını, ahlakı, ilmi, adaleti, merhameti, sevgiyi ve hikmeti içerir. İnsan, bu isimlerin yeryüzündeki tezahürüdür. Tasavvufun büyük düşünürlerinden Muhyiddin İbn Arabi, insanın kamil olabilmesi için bu isimlerin manalarını en yetkin biçimde yaşaması gerektiğini söyler. Ona göre, insan, Allah'ın isimlerinin bir aynasıdır. Mitolojik ve dini metinlerde de insanın ilahi bir sır taşıdığına dair benzer anlatımlar vardır. Tevrat'ta, Allah, insanı kendi suretinde yarattı denir. Hint felsefesinde, insanın özünde Atman yani evrensel ruhun bir kıvılcımı bulunur. Budist metinlerinde, her insanın Buddha doğası taşıdığı, yani potansiyel olarak aydınlanmış bir varlık olduğu ifade edilir. Kabbala'da, Adam Kadmon kavramı, insanın ilahi hakikate en yakın varlık olduğunu sembolize eder. Yunan mitolojisinde Prometheus'un insana ateşi vermesi, insanın tanrısal bir gücü yeryüzünde yaşama görevine işaret eder. Tüm bu anlatımlar, insanın sıradan bir varlık değil, ilahi bir sırrın, bir isimler toplamının, mananın, yeryüzündeki tezahürü olduğunu gösterir. Buradan hareketle, kişinin kendi ismini tanıması, derin anlamlarını bilmesi ve ismini düşünmesi, aslında kendisinde bu ilahi bilgilerin zaten kayıtlı olduğunu fark etmesiyle eşdeğerdir. Çünkü her insanın ismi, onun varlık kodudur. İsmiyle çağrıldığı zaman, varlığının özü harekete geçer. Kadim geleneklerde, ismin bilinmesi, kişinin hakikatine ulaşmasının ilk adımı sayılır. İsminin anlamını bilerek, onun üzerinde tefekkür eden kişi, kendiliğinden daha fazla bilgiye ulaşmaya başlar. Bu, kendini bilen, Rabbini bilir sırrının da bir yansımasıdır. İlmin kapılarının açılması için ise, İnsanın kendi ismini bir mantra gibi tekrarlaması yeterlidir. Çünkü ismin levh-i mahfuzda kayıtlı, sonsuz bilgi içeren bir enerji olduğuna inanılır. Her tekrar, kişinin ruhsal hafızasını ilahi bilgiyle uyumlu hale getirir. Sufiler, Esma-ül Hüsna'yı zikrederken, kendi isimleri üzerine de tefekkür ederler. Modern bilimde yapılan nörobilimsel araştırmalar, kişinin kendi ismini duyduğunda beynin özel bölgelerinin aktive olduğunu ve kişinin bilinç seviyesinin arttığını gösteriyor. Harvard Üniversitesi'nin bir araştırmasına göre, kendi ismini içsel olarak tekrar eden kişilerde stres azalıp, odaklanma ve sezgi güçleniyor. Yani, isim bir anahtardır. İnsanın ruhsal arşivini, ilim kapılarını ve kader yollarını açar. Yaşadıklarımız ise, ismin bu dünyadaki yansımalarıdır. Her insan, ismini gün içinde tekrar ettiğinde, yaşamını kendi frekansında tutar. Kendi frekansı, onun için en hayırlı yoldur ve tüm boyutlarda kendi benleriyle bütünleşmenin de anahtarıdır. Kuantum fiziği, evrende her şeyin bir frekanstan, bir titreşimden ibaret olduğunu ortaya koymuştur. Kişinin ismi, onun ruhsal frekansıdır. Bu frekansa uygun bir yaşam, insanın evrenle tam bir uyuma ulaşmasını sağlar. Hinduizm'de, Om mantrası evrenin temel titreşimi olarak kabul edilir. Kişinin kendi ismiyle yaptığı mantra da, onun ruhsal titreşimini güçlendirir. İsmindeki ve içindeki ruhsal gücü açığa çıkarmak ise, yine bilincin sonsuz potansiyelini kullanmakla mümkündür. Kişi, istediği hayale niyet edip, kendi ismini tekrar ettiği bir meditasyona başladığında, hayal ettiği şeyi tüm hücreleriyle hisseder. Bu, modern kişisel gelişim tekniklerinde niyet ve vizualizasyon olarak bilinir. Bilimsel olarak, hayal edilen bir durum üzerine yoğunlaşmak, beynin sinir ağlarını o hedefe doğru yeniden yapılandırır. Yani, bilinçli bir niyetle ve isim tekrarıyla yapılan meditasyon, kişinin sonsuz gücünü somutlaştırır, hayalini gerçeğe dönüştürür. Kitaplarda ve filmlerde de bu sırra sıkça rastlarız. Matrix'te Neo, kendi gerçek ismini ve hakikatini fark ettiğinde, bilinçaltının sınırlarını aşar. Harry Potter'da Voldemort'un adının korkuyla anılması, ismin gücünün ve kimlik üzerindeki etkisinin alegorisidir. Yüzüklerin Efendisi'nde, karakterlerin kendi isimlerini ve kaderlerini keşfetmeleri, onların yolculuğunun temelini oluşturur. Kültürel olarak, Afrika'da isim törenleri, insanın ruhsal yolculuğunun başlangıcı sayılır. Anadolu'da ise, ismin anlamının insanın karakteri ve kaderi üzerindeki etkisine inanılır. Alegorik olarak isim, bir pusula ya da bir tohum gibi düşünülebilir. İnsan, isminin anlamını suladıkça, kendi iç bahçesinde yeni çiçekler filizlenir. Kendi ismini tekrar etmek, o bahçede yolunu bulmanın, kaybolmamanın ve en doğru yolda yürümenin sırrıdır.
Bu yolculukta, insanın yaşadıkları, karşılaştığı insanlar, olaylar ve fırsatlar, isminin dünyadaki yansımalarından başka bir şey değildir. Sonuç olarak insan, Allah'ın sireti üzere, yani ilahi isimlerin manaları ile var olmuş bir varlıktır. Bu sırrı derinlemesine kavrayabilmek için, kişinin öncelikle kendi isminin anlamını öğrenmesi, ismini bir mantra gibi tekrar ederek ilim kapılarını aralaması, yaşantısı boyunca ismini zikrederek kendi frekansını yüksek tutması ve tüm boyutlarda kendi özüyle bütünleşmesi gerekir. Nihayetinde, bilincin sonsuz gücüne ulaşmanın, hayallerini gerçekleştirmenin ve içindeki ilahi potansiyeli açığa çıkarmanın yolu, niyet etmek, ismini tekrar ederek meditasyon yapmak ve bu sırada hayalini tüm benliğiyle hissetmektir. Her insan, isminin sırrında saklı olan cevheri keşfettiğinde, evrenin en derin anlamlarına da ulaşmış olur. Çünkü Allah'ın isimlerinin manasıyla var olan insan, hem yeryüzünün halifesi hem de kendi kaderinin mimarıdır.